Ben okula geldim. Hepimize selam arkadaşlar. Merhabalar. İkimiz de okula geldik. Üçümüz de okula geldik. Aha. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yakışıklı bir okula geldim. Görüşürüz. Merhaba Gumball. Nasılsın? İyiyim. Bizim okulumuza geldik. Evet. Biz sezona geldik ve güzel bir okula geldik. Şimdi aradım. Aha, bu okul çok güzel. Çok güzel. Hadi sınıfa girelim gidelim. Tamam. Çocuklar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kaç karaktersiniz? On kişiyiz. Güzel. Hadi dersimize başlayalım. Öncelikle Pepe sen gel. Tamam. Bir artı bir nedir? İki. Güzel. Sıra sen gel. İki artı bir nedir? Üç. Güzel. Mustafa sen gel. Üç artı bir nedir? Dört. Arkadaşlar kanalımıza bitti. Şimdi yeni sezonlarla gelecek. Hoşça kalın çocuklar.